Herkese selam arkadaşlar, nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bugün sizlerle beraber e, grup koduyla oynuyoruz gençler. Sizlerden ricam yorum atıp beğeni atıp like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hadi geçelim şimdi oyunumuza.
Adam var. Ne oldu? Lan kerata. Atla. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Yavaş yavaş, yavaş yavaş hocam. Aceleye gerek yok. Halledeceğiz, halledeceğiz. Buradan Beryl al kanka. Victor yerine Beryl daha mantıklı. Doğan kesene bereket kankam. on K B'nin grup kodları başlıyor gençler. Bilginiz olsun. Üstümde adam var. Şunda bomba var mı? Bombam yok kanka. Nasıl yapacağız? Şurada bomba var. Dur bakalım şimdi. Dayı biz bu işe geçen pazartesi başlamadık ha. Bilginiz olsun. Hadi bakalım. on K B'nin grup kodları. Abi grup kodu grup kodu diyordunuz. on K B'nin geldiğinde grup kodu hazır. Ne hakkında bilgi vereceğim Yusuf? Yo gelmedi kankam. Gelse zaten ne hakkında bilgi vereceğim diye sormam mantıken. Kardeşim ya. Hayır. Kaçamazsın. Yürü. Vurun lan onları. Vurun lan onları. Affetmeyin lan onları.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Ne kadar küfte o kadar küfte. Gir bakayım küfte. Kanka oynayın ileri doğru oynayın hadi. Vurun şunları. Ben mi temizleyeyim hepsini kanka? Allah. Rina, Rina, Rina. Bir şey yok, bir şey yok. Çalgıcı karısı Binnaz. O arıcı karısı tepeden ateş etme, öldürürüm seni. Lan belası nerede lan bu? Görmürüm. Enerjimizi basalım. Yeni gelen dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Nerede lan adam? Anam. Oğlum sen Bak, ne yaptın? Aha bizimkini arkadan ellediler bu sefer de. Gel lan tutayım seni. Ölürsem kafanı patlatırım senin. on K beğeni yapalım hadi chatte grup kodları vereyim. Aha birisi drop'a düşüyor. Evet geliyor gelmekte olan. Öldün kanka sen, bir şey söyleyeyim mi sana? Gel kıpraşma. Gel bu işi bağlayalım dedim ben sana ama. Birileri üstüme geliyor. Hocam yerler gökler üstümüze doğru gelirken. Ayıp. Ayıp. Kilimi çaldı. Dayı orada orada bir şeyler oldu hocam. Orada bir şeyler oldu. Selamun aleyküm. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey. Tamam, bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok. Tamam, tamam. Tamam, tamam. Bir şey yok lan, tamam. Gel bakayım buraya. Osman Aga. Patlıcan rengine boyanmaya hazır mısın Osman Aga? Osman'ım. Anam.
Uzman. Allah. Dur lan tamam tutacağım dur. Ağlam. Gel gel tutacağım seni gel. Önden biletini ver bakayım. Kardeşim önden biletini alabilir miyim Eksi Yasin? A V M'yi alabilir miyim rica etsem?
Thank you.
A V M'yi alabilir miyim beyefendi? Teşekkür ederim. Adamın dibisin lan.
Awesome.
Sevdim seni. Otur. Sesi. Oh, anam bak. Sesime doğru gelme demek istedi. Şık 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 şık. Üf üf üf. Artist. Ağzına şabala. Ağzına şabala yersin illa. Bakayım buraya. Şık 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 şık. Şık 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 şık. Evet hocam. Sıçtık hocam. Mermi yok. Elimize verdiler. Elune de verdiler. Elimize verdiler. Oy. Anam. Anam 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 anam. O zaman dans. Cikko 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 yeah Brahman. Evet Brahman. Yaptınız oraya on K beğeni aldım sizi oyuna. on K beğeni bas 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 bas.
Benim gibi ya.
Direkt ileriye doğru gidin.
Allah senin cezanı versin. Hallet hallet ya. Hallet, oyun oynarız. Anam alttan adam geliyor. Lan kırmızı şort. Tamam doğumsun anlıyorum. Best doğumsun da dur sakin ol.
Ah.
Elin kolun dur sakin evet. Tamam benden, bendensin sen de tamam anlıyorum ben seni. <laughs> Gel.
Yine şımardın.
Güne sen şımardın. Bir şeyler oldu sana. Evet.
Mezarcı oldu mezarcı TOLGAYT.
Aa benim doğum ya. Tam bu kırmızı şortun. Aha adam tepede lan. Geliyor. Güm.
Oyna oyna.
Adam ç- Aa geminin üstünde adam var. Ge- Top mermisinin arkasında saklanmış. Bug'dan görüyorum. Tam şurada bak adam.
Watch out!
M dört var Cani.
Alırım kanka aşağıdan şimdi.
O orada ne yapıyor ya? La kırmızı şortlu. Alo. Anam burayı açamıyorum ki. Vallahi açtım. Tipini atlayayım Ahmet. Senin de öyle.
Ee, Nereden sıktı bana bu?
Ey, no. Sen şeyle niye gelmedin teleportla?
Karşıda ben para aşağı indiğinizde bilginiz olsun.
Nereden sıktı bana kanka bu?
Altımda benim kanka. Oğlum benim kilimi çaldı biri.
Watch out!
Hemen şurada bir adam var ya.
Suyun içinde de adam var lan. Oğlum bak benim kilimi çalıp durma. Arkadan atlarım ha.
Geliyorum sana bir şekilde. Dur bakayım.
Hallettim onu da hallettim. Sen bizi tanımıyorsun ha.
Gemideki kaldı o zaman.
O gel gemiye bir o- oynayalım. Ben sağdakini vurdum ama. Ha o da bana geldi. Ya sağdaki kırmızı von kaldı. Ona bir oynama şıkıdım şıkıdım.
Ananı satayım ya.
Oyna lan.
Bekle.
Bak mermi ki bitmiyor. Ay arka geldi. Çok kalabalık geliyor.
Uy patlatacaklar bizi.
Oğlum bunu buraya atamıyoruz ki. O kötü. Canı ortaya açabilir miyiz?
Bekle bir şunu bir patlatayım.
Teleport patlat canı sen. Sen nesin ya? Var mı başka adam?
Mermi mi? Var var.
Koş ayrı. Aldın onu da. Yaptın o sporu be. Ya ben bil ben ya gelmeme gerek yok ki abi ya. Dişi versiyonum oyundayken yani gelmeme gerek yok. <laughs>
<laughs>
Ben şuradan biraz loot alayım. Tüh!
Ananı satayım seni.
Grozam gitti. Allah belanı vermesin senin ya.
Canıma bak ya.
Grozam gitti ya. Ağlayacağım ya.
Kanka ya kilitleniyor adam ya şerefsize bak.
Grozam gitti ya.
Altta adamlar var ha.
Bensiz yersen, bensiz yersen olacağı bu.
Yemedim ki. Karpuzun çekirdeğini alabildim sadece.
<laughs> İşte yemeye çalışırsın.
Karpuzun çekirdeğini alabildim.
Adam var diyor kanka.
Nerede lan? Nerede? Oğlum o kilometrelerce uzakta.
Allah. Önümü mü aldın?
Aynen önünü vurdum senin.
Arka geldi.
Arkan nerede?
Kitim yok. Sen benim bayıldığım yer geldi. Kit yok bende. Ya bu bizim Allah belasını versin.
Allah. İn lan, geldik. Bunlar alan dışı kaldı. Ee,
Solda portal var. Solda, solda portal var.
İyi de vurdum lan.
tamam o alanı göster lan. Alanı öleceksin. Salak herif. Hanım ağa hoş geldin.
Diğerleri ne oldu? Öldü mü bunların?
Görüşürüz. Kendine iyi bak Doğan'ım. Vallahi alan dışında
Öldü herhalde kanka bunların.
teleport attı. Teleporttayken geberdi.
Ay.
Oynama şıkıdım şıkıdım yapmam lazım. Evet.
Victory belongs to us.
Yes bebeğim. Evet evet evet.
on iki gel.
Gel kanka oynadım.
Ben burayı vurdum.
Kanka dur.
Babam. Adam gelecek bana kanka bak.
Kanka üstümüz üstümüz.
Tamam işte bak geldi.
Oğlum bura var ya bir kalabalık. Bak o sağda adam var, vurdun onu.
Girdim girdim içeride.
Oğlum hala adam var. Üstümüzde adam var. Anasının avradının. Tamam işte.
Oğlum burada bir yerde bir baygın var mı?
Bir dakika dayı. Ben çok hızlı başladım. Burayı ben vurdum zaten ya. Adamlar birbirini vurana kadar hepsini <laughs> ben çektim. Kanka soldan oynuyorum ben.
Arkandayım.
Çık lan.
Adam önümde.
Aynen duydum sesini.
Oynadım. Baygın.
Bura tek değil ha. Nereye baydım?
Hmm.
Birinci. Bura tek olmayacağını düşünüyorum ama.
Önümde.
Dikkat et, o tahtanın arkasında bir yerde olabilir.
Sürünüyordu ama. İki kalmış. Şurada bir adam vardı ya. Bana bayağı vurdu da. Ona bakmadım ben size geldim.
Bilmiyorum ki.
Şurayı açayım mı? Şurayı bir açayım mı?
Açarken ölme de.
Aa, adam geldi lan. Burada lan.
Oradaysa alttaki eğime geçti o zaman. Oğlum. Abi adam burada burada burada. Şu şeyin arkasında kanka adam. Geldi bak.
Oğlum kaç kişiler bunlar? Canı bir
Şeyin varsa, teleportun varsa gelsene canım bu tarafa doğru. Alırsın ya Lelo. Aldın Lelo onu da. Helal lan. Ben görmedim onu ya.
alamadım. Öldü.
Tüh.
Hele salağa bak.
Olsun olsun. Yapacak bir şey yok. Ben baygın gençlimleri toplayamıyor mu? Bakayım ne varmış. Allah yine Groza var bak. Yine Groza. Aşağıda görüşeceğiz kanka. Senin laciverde boyayım aşağıda da bir.
beş elli elli altı aldım. Ben onu sırf teleport
Bu
Watch out!
açacağım. Şimdi teleportum.
arkasında adam var da.
Adamlar geliyor bak.
Nereden adam geliyor kanka?
Nerede o? Bak bak.
Şeyin oradan. Aa. Bunu yumruklayacaksınız.
Nerede o baygın?
Al.
Baygını bilmiyorum.
Hı.
Attım ben.
Bunun adamları nerede bilmiyorum yalnız.
Kanka yukarıdan
Marked a
Ha
geliyorlardı bak şuradan.
location.
taşta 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 şurada.
Ses.
Marked a location.
Kanka yedi altmış çıkartsana biraz bakayım.
Yok yedi altmış iki yok. Pompalı da yeni silah doksan. Adam orada kanka tam taşta. Adam arkada arkada. Ha bu botmuş. Bomban varsa şuraya atsana. Tamam o adam taşın arkasında.
Watch out!
Dur dans ettireyim ben onu.
Oraya gitmez ki bu. Dur
Adam orada kanka.
Dans yetişiyor vallahi.
ben oraya bir... Yani atacak yeri buldun ya. Yemin ediyorum var ya. Yani gidiyorum diyorum.
Olur olur öyle şeyler. Ya adamlar orada gördünüz mü? Bak araçlardalar. Kanka orada bir kişi daha var. Bir kişi daha var. Vurdun onu. O taşın arkasında biri daha var.
Kanka reload yapıyorum vallahi.
Durmuyor ki.
Taşın arkasında bir tane daha adam var. Güm!
Sana bir.
Bitmedi. Bitti mi? Abi ben ne yaptım orada?
Gel.
Bir şey yok, bir şey yok. O da normal şeyler. Doğal davran.
Help!
Aha.
Ananı satayım senin.
Leylo gelmen lazım. Nasıl gelecek?
Portal.
Gel.
Yok te teleport at. Teleport at oraya. Gelsin teleport at. Bende teleport yok.
Dur be kardeşim dur.
Help!
Canı az bunun.
Watch out!
Lan sen var ya. Beton yetmez. Betonu taşı dökeyim böyle.
Ha fır. Teşvik ettiniz kanka.
Fırda hala yukarıda keşif ediyor.
Kanka ben sizin şeyinizi kullanmaktan
Keşf, ke keşfe çıktı o. Harita, harit, harita kadastro yapıyor şu an.
Thank you.
Harita mühendisi. Alınmıyor alınmıyor. Dur.
Şurada bakalım.
Alınmıyor silah alınmıyor.
Nasıl?
Aa ne yapıyor lan bu?
sana bir.
Vallahi alınmıyor.
Ve tabii.
Cano karşıda şurada da adam var.
Watch out!
Sana nasıl Groza al- alınmıyor Enes'te ben anlamıyorum. Alınıyordu. Re- şey gel, güncelleme mi geldi?
Kanka silah alınmıyor bilmiyorum.
Gel bana. Bak fır
Watch out!
Bak şu an var.
şurada şurada.
Watch out!
Şu an var.
Aynen gördüm.
Git git. Aşağıda da var biri.
Sağda da var.
Help! Help!
Dikkat et, arka atıyor.
Aha arkada geldi ağzını.
Nerede lan o?
Bilmiyorum ki yatmış yere.
Safe'im ben.
Neredesin Seyf? Heh. Dayı ben seni tutamam. Tutamam tutamam.
Aa alan geldi lan.
Ben de öldüm.
Sağında adam var.
Ben de öldüm ki.
Şeyin yok mu? Yetişmez.
Yetişti yetişti de bir dahakine yetişmeyecek. Lan basmayla uğraşırsak bizi keresteye döndürecek.
Adama baksana nereye gidiyor ya? Da? Solda. Yok.
Sis yok da. Gördüm.
Aa koşuyor.
Awesome.
Alsın ya.
We are number one.
Asım. Evet dans.
Alsın.
Arkadaşlar videoyu beğenip yorum atıp kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum.